Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz dünden bir sözüm vardı. Hiç uzatmadan lafı sonsuz ölüler moduna girip 50 tane zombi asker atmak istiyorum. Şu zehirlilerden. 50 tane zehirli zombi kaç gün dayanacak? Bir ona bakalım. Hemen atla diyeyim abi şunu. Sonuçta dün izlemiştik. Dünkü videomuzda. Yeni hile. Bu arada hile linki isteyen arkadaşlarım yorumlar kısmına bırakacağım sizin için. Yorumlar kısmına hile linkini bırakacağım. Ama o linki yalnızca mobil veya Android'de çalıştırabilirsiniz. Söyleyeyim size. Mobil veya tablette, özür dilerim. Zaten Android olmak zorunda. Mobil veya tablette çalıştırabilirsiniz. Atıyorum bilgisayarda APK'yı indirip BlueStacks'e kurayım yapamıyorsunuz. Şöyle yaparsınız. Linki kopyalarsınız. BlueStacks'i açarsınız. BlueStacks'te oynayanlar için. BlueStacks'i açtıktan sonra onun Google'una yapıştırıp öyle indirebilirsiniz. Yoksa bilgisayarda falan APK olarak indirmiyor. Haberiniz olsun. Şimdi 50 olduk mu? 50 olduk gençler. 50 tane zehirli zombi. Gelemeyecekler bile. Bak. Tak. Oha, ıskaladılar ya. Abi ta uzaktakiler de atıyor. Çok iyi. Lan yere düşünce sıkıntı var. Bunlar yeri tutturamıyor. Neyse, videoya güzel bir like. Yorumlar kısmına bekliyorum. Ki yarına şey yetiştirmeye çalışacağım. Eğer çekmezsem o iki görev boşa gitmiş olacak abi. İki görevde sıkıntı çıkar. O iki görevi halletmeliyim. Ama bak şöyle bir saçmalık var. Zombiler aşağı indiği zaman yere düştüğü zaman tutturamıyorlar gibi değil mi? Bak ayaktayken çok iyi. Ya da baksana ilk adamımıza darbeyi bile verdi. Yerdeki adam. Yerde sürünen adam. Tamam, zombi zehirlemesi güzel ama bu yere düşme olayı sıkıntıymış. Saldır diyeyim, arkadakiler de gelsin. Tamam, hep atak modda oynayacağız zaten. Yapacak bir şey yok. Bu yerdekiler sıkıntı. Bilmiyorum nasıl yaparız. Bir şey dikkatimi çekti. Sizin dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama bak burada bizim ölüler kısmında yatan şeyimiz var ya. Saldır diyeceğim ya. Şunlar bir şuradan uzaklaşsın. Şöyle göstermek istiyorum. Bizim Megicgil şurada şeyle duruyordu. Şimdi kemiği kalmış. İlk gün kemiği var mıydı acaba? Videodan bakacağım. Acaba gitgide bu çürüyor mu? Normalde sabit kalıyordu o. Olduğu gibi simsiyah kalıyordu. Gün geçtikçe çürüyor mu? Üçüncü günde takip edelim arkadaşlar. Şunu kontrol edin. Ben dediğim gibi ilk günü kaçırdım. İlk günü olmadı, siz videoyu çevirip yine bakarsınız. Ama merak ettim. Onu merak ettim.
Şeyler de koşarak gelip zıplayanlar da yaklaşamıyorlar bizim adamlara. Güzel. Gençler 3. gün Megickile'ye yalnızca mezar yaptılar. Evet, ilk gün büyük ihtimal simsiyah duruyor. Görmedim. Çünkü dikkat etmedim. İkinci gün çürümeye başlıyor kemikleri. Üçüncü gün mezar. Ha, evet bak bu yoktu. Bildiğim kadarıyla bu incelik yoktu abi. İnce bir düşünce. Üçüncü gün ne geliyor bize? Yine yerdekiler geliyor. Yerdekilerde sıkıntı var. Bu, bizim şunlar tutar belki. Ya yaklaştırmayın lan. Evet şeyler zehirli zombiler yerden gelenlerde sıkıntı yaşıyor arkadaşlar. Gençler dördüncü gündeyiz. <clears throat> Şunu gördüm. Bizim adamlar zarar görünce zombiler yere düşüyor ya. Eğer o günü bitirirse ölmeden ayağa kalkmış bir şekilde ertesi güne devam ediyor. Evet, değişik. Şimdi zehire zehir. Hadi bakalım. Gelin zehire zehir. Toksik vs toksik. Gitmeyeceğim. Sabit kalacağım. Sonuçta onların mesafesine bunlar da ulaşacak. Gel bakalım lan. Gel bakalım. Gerçi tek tük bir taneden bir şey olmaz ama kimin zombisi daha zehirliymiş? Ha, teke tek birebir vs oldu vallahi. Ben size bir şey diyeyim mi? Onunki daha güçlü çıktı ya. Onunki daha güçlü. Şöyle saldırı modu vereyim ki bizim arkadakiler de gelsin. Birebir de biz kaybediyoruz. Bu arada toksik zombi toksikten etkileniyor. Saçma bir şey değil mi? Bak zehirli bir şekilde gitti. İlk iki firemizi verdik bile arkadaşlar. İlk iki firemizi verdik. Saçma. Toksik zombinin toksikten etkilenmemesi lazım aslında mantıken. Ama etkileniyor. Oha, 4 firemizi verdik. Zıplayanlar şeye bakarak, toksiklere bakarak daha fazla gitti sanırım. Gidecek. 12 gün mü kaldık? Gençler 5. gündeyiz. Megickile'mizin şeyi artık burada sabit kalıyor sanırım, mezarı. Kaybımız var. 5 tane zombimiz gitti. 5 tane toksik zombimiz gitti. Toksiye toksikte zararımız var arkadaşlar. Zıplayanları tutturacak mısın? At bakayım. Tutturdu tabii ki tutturdu. Tamam. Zıplayanlar da basit bir şekilde geçeriz bugün. Geç abi geç.
Olay yere düştüklerinde. Yere düştüklerinde abi biraz bizim şeyler vuramıyor. Saldırı emri vermeyeceğim ya. Bunlar sonuçta zıplaya zıplaya bana kadar geliyor. Ortaya geldiklerinde de en arkadaki adam da yetişiyor. O yüzden gerek yok. Bir adamımız yere düşmüş bile. Bak. Sürüne sürüne. Allah çektirmesin oğlum. Hadi bakalım. Yalnız öyle geldiyse şu arkadakileri bir tık öne çekerim. Kaybetmektense saldırmak iyidir. Sen biraz geride dur. Sen biraz geride dur. Yerdeki. Olay zombi çıkardığında şunları saldırı modunda saldırmıyor. Bakar mısınız? İlk başta zombilere bırakıyor yani. Bunda da belki bir düzeltme yapabilirler. Belli bir mesafe şey bırakıyor arasına. 5. günü de bitirdik. Kaybımız yok. Gelelim 6. güne. Arkadaşlar 6. günde ne gelecek abi? Önemli olan karşı taraftan ne geldi? Bunları biz her türlü hallediyoruz zaten. Bunlarda sıkıntı yok da asıl değişik zombi olarak ne gelecek? Biz zıplayanlarda Diit Kayı'yı görmedik değil mi? Evet, Diit Kayı'yı görmedik. Diit Kayı hiç gelmedi. Bu da öyle bir şey ki bazen Diit Kayı 10. günde geliyor. Bazen ta 16. günde geliyor. Biraz random geldiği için o biraz sıkıntı. Atıyorum zıplayanlarla şeyi o konuda karşılaştırmıyoruz. Ha, kendi modumuz olur. Oğlum adamlar iki adamımızı yere düşürdü bile ve ölecek onlar, bak ben size diyeyim. Evet, biri gitti. Biri gitti bile. Aslında kendi şeyimizi karşılıklı, o oyunun adı neydi? Epic Battle Simulator muydu? Karşılıklı koyuyoruz ya, karşıya bir şey geliyor, ona göre diziyorsun. O ikisini de sen yapabilirsen daha mantıklı bir şeyler çıkarabiliriz aslında, VS'ler. Onunla onu karşılaştırma açısından daha mantıklı olabilir ama bunda karşı taraftan rastgele geliyor. Hani bir gün bir oynadığınızda öbür oynadığınız birbirini tutmayabiliyor zombi modda arkadaşlar. Geri kalan turnuva modunda falan hemen hemen belli. Atıyorum Crazy ile Jack'in ne yapacağı hemen hemen belli. Crazy'nin belli bir oynama stili var. Jack'in belli bir oynama stili var. Ona göre oyun düzenini kuruyorsunuz. Ama zombi de öyle değil. Dediğim gibi tamamıyla rastgele gelebiliyorlar. Birinde atıyorum büyük giant zombi 12. günde geliyorsa öbüründe ta 18. günde gelme ihtimali var. Zombi modunda ama.
Şu da var. Şunu da gördüm. Sizin bastığınız askere göre karşı tarafın asker basma şeyi var. Arkadaşlar 7. gece Spartanlar gelmeye başladı. Ben saldırı modunu vereceğim. Uzaktan biz atmaya başlayalım bunlara. Biliyorsunuz ki zıplayanları Spartanlar yok etmişti. Aa, Spartanlar da. Oğlum sen nereye gidiyorsun? Allah aşkına puta. Bak. Manyak ne yaptığını bilmiyor abi. Hop. Evet. Spartanlara karşı zıplayanlardan daha etkili bu. Öbüründe Spartanlar bize şey yapmıştı. Yok etmişti. Gençler. Bu ona bakarak daha etkili. Yalnız biz 3 tane... Lan. Oğlum. Şöyle bunu da önde durdurduğumuz zaman arkadan bak gel dur bekle şöyle gel arkandayım dön. Oradan çakıl. Bak sen şurada kal. Sen orada kal. Sizi şurada biraz oyalayayım. Sen oradan arkanı dön. Bak arkanı dön arkanı. Arkanı dön. Arkanı. Gerek var mı? Yok. Tamam bittiniz. Bu kadarsınız. Arkadaşlar yalnızca bir gün kayıt almayayım dedim. Ne de olsa sileceğim dedim. <laughs> Adamlar 10 kişiyi birden öldürdü. Ne geldi biliyor musunuz? Yalnızca yerden çıkanlar ve zehirliler. Başka kimse gelmedi. Yerden çıkanlar ve zehirliler 10 tane adamımı götürdü. Yalnızca şans ya. Yemin ediyorum şans. Normalde hepsini alırım. O gün almayayım dedim. Neden öyle bir şey yaptım bilmiyorum. 9 öbüründe 12'ye kadar dayanmıştık. 13. gece 0 askerle öldürmüşlerdi. Ben yine saldırı vereceğim. Hazır şeyler geliyor. Yalnız diğerinde de hiç müdahalede bulunmamıştım. Hiç şunda şöyle abi şurada oyalayarak, ama bu sefer kalabalık geliyorlar. Bu sefer kalabalık geliyorlar arkadaşlar. Kurtarır mıyız? 34'lük. Şurayı bir halledersek şuraya çok fazla Spartan geldi. Şuraya ben biraz şey yapayım. Kaçayım da.
Abi 31 4 adamımız gitti ya. Evet, 4 adamımız gitti. 5. de gitmek üzere, yerde yatıyor. 5 de gitti. Neyse yine de 6'yı göndermeyiz ya. 6'yı koruruz. 6'yı koruruz abi. Gel şöyle. 6'yı artık koruyacağız. Yapacak bir şey yok. 10. gecedeyiz. Çok fazla umudum yok. Zıplayanları geçer miyiz? Zıplayanları geçemeyiz sanmıyorum ya. Onu geçsek 10, 11, 12 daha 2 gecemiz var ki. Şeyin çıkardığı hariç 1 gitti. 4, 26 tane asker kaldı. Yarı yarıya gittik zaten. Bak şu zehirliler. Abi nasıl oluyorsa karşı tarafın zehirlisi bize daha fazla hasar veriyor. Ben orayı anlamadım zaten. 1'e 1, 1 vs 1'de hangi günde? 6. günde mi gelmişlerdi? 1'e 1 kalmışlardı karşılıklı. Bizim şey gidecek Spartan. Git lan git, hadi git. Git. Yeter ki bir gün bir gündür. Hiç değilse orada oyaladı onu. Bunlar da yavaş yavaş onlara doğru süzüldü. İyi, onu da 10. gecede bu şekilde atlaşmış olacağız ama gitti abi, adam kalmadı. Aa, Diitkay, ben size ne dedim? Bak gelmemişti, gördünüz mü? Abi Diitkay gelmemişti. Al burada geldi. 10. günde geldi. Bir önceki zıplayanlarda Diitkay gelmemişti 10. günde. Bakayım şu zehirliler Diitkay'ı vurabilecek mi? Vay, kötü de vurmuyorlar aslında ya. Ha? Alacaklar, aldılar. Vallahi aldılar Diitkay'ı. Helal olsun. Gece 11'e girerken aklımda ne dedim biliyor musunuz? <laughs> Araya barikat koyayım. Sonuçta yükseltme veriyor ya iki tane. Araya bir tane barikat koyayım. Ama bu sefer haksızlık olurdu. Zıplayan zombilere haksızlık olurdu. Onlara hiç koymadım çünkü. Vazgeçtim. Bileğin hakkı neyse o. Bu gece biter. Gençler bu gece biter. Ver saldırıyı. Dediğim gibi zıplayanlar da şeyden, hızdan kazandı hep. Bunlar biraz daha yavaş kaldı onun yanında. Yere düşenleri hiç öldürmekte zorlanıyorlar abi. Bir de bak bunlar öndekilerle oynarken arkaya iki tane şey geliyor zehirli. Abi o zehirler bizim şeyi, toksikleri öldürüyor. Onlar toksik atarken.
Zombileri yükseltme olsa şeydeki gibi, normal adamları yükseltme gibi kurtarma ihtimali var aslında. Yok abi, bu gece bizim canımızı okudular arkadaşlar. Kazananlar zıplayanlar. Baksanıza biz az öndekileri bitirmeden arkadaki zehirler bizi bir şey yaptı. 1000 zombiyi biz öbürüne çok çok önceden kesmiştik. Tabii ki. Bittiler. Bittik. Zamanla 11'i atlattık. 12'de öldük arkadaşlar. Öbüründe 13. güne 0 zombiyle girmiştik. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada 12'ye 0 zombiyle gireceğiz ki kurtarabilirsek. Oğlum güneş battı. Ona bile yetişmedik. Ona bile yetişmedi. 11. Demek ki kazananlar şeyler arkadaşlar. Zıplayanlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.